Bu dünyadaki en önemli mevzu eşine bir evlat vermiş kadındır mesela. Bir insanı baba yapmış kadını üzmek, ağlatmak, utandırmak, aldatmak, ona sadık olamamak bu dünyadaki en büyük günah olsa gerek.
Evet.
Beyler, size bir tane evlat vermiş eşlerinizi Allah rızası için üzmeyin. Çocuğunuz büyüsün diye 2 saatte bir verdikleri süt var ya, anne sütü. Bunu kanından sentezleyen kadını Allah için üzmeyin. Normal doğumda 1 litreye yakın, sezeryan doğumda 1,5 litreden fazla kan döken karını ne olur üzme. Çocuğun tekme atıyor da sen sevinçten dört köşe oluyorsun ya, işte o an atılan her bir tekmenin karının kaburga kemiğini kıracak kuvvette olduğunu bildiği halde bu acıyı yaşayıp yine de seninle sevinen karını ne olur üzme. Yahu sen baba ol diye, sırf sen yuva ol diye 7 kat kesilip 7 kat dikilen karını Allah aşkına üzme. Hamilelik boyunca doğum ve doğumdan sonra bütün metabolizması değişen, lohusalık diyorlar ama içinde ne depresyonlar var, ne psikolojik stresler var. Bütün bunlara tahammül edip göğüs geren karını Allah rızası için üzme. Sev karını ya. Seni baba yapmış kadını sev. Bırak üzmeyi. El üstünde tut, baş üstünde tut. Başına taç yap be kardeşim.